Piri Reis'in haritası, tarihin en büyük sırlarından birini barındırıyor. bin beş yüz on üç yılında çizilen bu harita, dünya üzerindeki birçok bilinmeyen bölgeyi içeriyor. Ama en ilginç kısmı Antarktika'nın kıyılarını göstermesi. O dönemde bu bölgeyi kimse keşfetmemişti. Nasıl oldu da Piri Reis bu donmuş toprakları haritasına ekleyebildi? Bu sorunun peşine düştüğümüzde haritanın ardındaki derin bilgi ve sembollerle karşılaşıyoruz. Piri Reis, belki de denizcilerin en eski sırlarını gün ışığına çıkarmak istedi. Üzerindeki semboller ve notlar, denizcilerin o zamanki bilgi birikimini gözler önüne seriyor. Ancak bazı bölgeler hala gizemini koruyor. Piri Reis, haritasını eski kaynaklardan yararlanarak oluşturdu. Bu kaynaklar, kaybolmuş medeniyetlerin bilgilerini içeriyor olabilir. Haritanın detayları birçok teoriyi beraberinde getiriyor. Gerçekten de kaybolmuş bir bilgeliğin izlerini mi taşıyor? Yoksa sadece bir denizcinin hayal gücünün ürünü mü? Bu harita, tarihçiler ve araştırmacılar için bir bulmaca. Piri Reis'in gizemli haritası, geçmişin kapılarını aralıyor. Her bir çizgi yeni bir soruyu beraberinde getiriyor. Bu harita, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi.